Herkese merhaba arkadaşlar. Sedefkoy'dayız. Yine güzel bir villamızın tanıtımını yapmaya geldik. Daha önce burayı tanıtmıştım. İnşaat henüz bitmemişti. Şu an bitti sayılır. Ufak tefek birkaç tane eksiği kaldı. Denize çok yakın. Drone görüntülerini izleyeceksiniz. Denize gerçekten çok yakın. Çok güzel bir villadan bahsediyorum arkadaşlar. Kendine ait bahçesi bulunan, kendine ait garajı bulunan, müstakil, denize 100-150 metre mesafede, yürüme mesafesinde çok güzel bir villa. Alıcısını bekliyor. 1 milyon 500 bin TL pazarlığımız var. Çevreye göre fiyat çok iyi. Müstakil, tam müstakil. Tekrar merhaba arkadaşlar. Drone görüntülerini izlediniz. Giriş kapımız burada. Sol tarafımızda güzel bir yeşil alan ayrılmış. Sağ tarafımızda da ön bahçemiz var. Güzel geniş bir bahçe. Bahçeyi tam tur bir gezelim. Ardından evin içinin tanıtımını yapalım. Burada otoparkımız var. İstenirse burası üstü kapatılabilir. Akıllı sistem. Geniş balkonlu, denize 150 metre mesafede güzel bir yer arkadaşlar. Sedefkoy zaten başlı başına çok iyi bir yer. Hatta gelmişken Sedefkoy'un drone görüntülerini de çekelim. Güzel bir tanıtımını yapalım. Onu da ayrı bir video olarak yükleyeceğim. Onu da kesinlikle izleyin. Çok güzel bir yer Sedefkoy. Şu an sabah saatleri daha sakin. Zaten genelde sakin ama şimdi daha da sakin. Çevremizde inşaatlar var. Onların sesleri gelebilir, rahatsız edebilir. Şimdiden kusura bakmayın. Akıllı sistem 1 milyon 500 bin TL pazarlığı var dedik. Kapıdan girdiğimizde hemen sağ tarafımızda yukarıya çıkış merdivenlerimiz var. Sol tarafta buraya akıllı sistem kumanda paneli gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi biraz o konuda eksiği var. Onlar tamamlanınca tamamen bitmiş olacak. Böyle ayrılmış salonla giriş kapısı. İstenirse şuraya kadar, yani şuraya kadar güzel bir kitaplık konulabilir. Tamamen giriş kısmını ayırmış oluruz. Merdiven altı yine lavabo olarak değerlendirilmiş.
Sol tarafımızda salon, sağ tarafımızda da mutfak var. Geniş bir salon var arkadaşlar burada. Otomatik panjurlu, ses ve ısı yalıtımlı, doğalgaz tesisatı hazır. Güzel, geniş bir salon var. Özellikle ben bu camları çok sevdim. Çekip geriye doğru çekmeniz gerekiyor. İki tarafı da açık. Şu şekilde. Yani bence daha güzel gibi. En azından güvenlik açısından çok daha iyi gibi. Mutfağımız da burada. Tamamen müstakil arkadaşlar burası. Güzel bir mutfağımız var. Güzel bir salonumuz var. Ön bahçemiz çok geniş. Denize çok yakın. Telefonunuzu indireceğiniz bir aplikasyonla da her yerden evi yönetebiliyorsunuz. Yani bunun da avantajı var. Hemen şöyle şurayı da açayım ışıklarını. Ardından bakalım, burada iki tane odamız, bir de banyo lavabomuz var. Hemen merdivenin karşısında banyo lavabomuz var arkadaşlar. Geniş, kullanışlı bir banyo lavabo. Geniş bir de balkon var burada. İki odayı da göstereyim, ardından balkona bakalım. Yani şunlar boyalar yapılacak. O klima tesisatları falan çekildi. Elektrik tesisatları çekildi. Bir eksik onlar kaldı. Ardından hiçbir eksiğimiz yok. Burada güzel bir odamız var. Kullanışlı. Şık. Güzel bir oda. Hatta biz diğer taraftan bakalım. Burayı hiç açmayalım. Bu odadan bakalım. Burada da yine güzel bir odamız var. Yani burada bir avize eksik. O da çok geniş. Yani metrekareleri de söyleyin dediler ama inanın o kadar zor oluyor ki şu an. Drone, gimbal, mikrofon, bunların hepsini yanımda gezdiriyorum. Hepsini tek tek kullanınca yani diğer elektronik malzemelere fırsat kalmıyor. Yani şu cam çok hoşuma gitti benim.
Hem yer kaplamıyor. Geniş bir balkon var dedim arkadaşlar. Gerçekten çok geniş bir balkonu var. Neden böyle bir balkon var? Eski imarda alınan bir proje olduğu için. Yani yeni imarda böyle bir balkon yok. Hatta göstereyim, karşıda inşaat var ama şimdi ayıp olmasın insanlara. Yeni imarda böyle bir balkon genişliği yok. Yani iki yanında da böyle ufak yerler var. İstenirse oraları kapatırım. Küçük depolar haline gelebilir. Yani sandalye, masa sandalyenizi oraya koyabilirsiniz. İçeriye alıp tekrar çıkartmaktansa geniş güzel bir balkonu var. Ve bu katta da bir odamız, bir terasımız, bir de banyo lavabomuz mevcut. Merdivenin hemen solunda bir lavabomuz var. Kullanışlı bir lavabo. Sağ tarafında bir odamız mevcut. Karşı tarafa gömme dolap yapılabilir ya da buraya yapılabilir. Odalar laminat arkadaşlar, parke. Diğer taraflar değil. Burada da bir terasımız var. Deniz manzarası böyle. Çok güzel bir denizi var. Sessiz, sakin. Yani burası depo olarak ayrılmış ama istenirse burası da bir, şöyle göstereyim, yıkılabilir. Yani bu çok bir şey değil. Gaz betonla burası bırakılmış. Yıkmak istediklerinde rahatlıkla açılsın diye. Güzel bir yer arkadaşlar. Güzel bir muhit, güzel bir villa. Deniz hemen dibimizde. Yürüyerek gidip gelinebilecek bir mesafede. Alıcısını bekliyor. 1 milyon 500 bin TL. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Birazdan Sedef Koyu'da çekeceğim. Onun videosunu da kesinlikle izleyin. Çok güzel bir video çekeceğim orada. Şu an tekneler falan var. Güneş yeni doğdu. Tam oraya vuruyor. Muhteşem bir görüntüsü var. Zaten Sedef Koy böyle izole olmuş bir yer.